Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle karşınızdayız. Kıymetli dostlar, Dünya İslam Birliği'nden çağrı geldi. Başta Türkiye olmak üzere İslam ülkelerini müdahaleye davet ediyoruz dedi. Suudi Arabistan merkezli Dünya İslam Birliği, işgalci İsrail güçlerine Mescid-i Aksa'ya gerçekleştirilen baskını kınadı. Suudi Arabistan merkezli Dünya İslam İşbirliği, işgalci İsrail güçlerince Mescid-i Aksa'ya gerçekleştirilen baskını kınadı ve başta Türkiye olmak üzere İslam ülkelerine çağrıda bulundu. M B L Genel Sekreteri Doktor Muhammed bin Abdülkerim El-İsa, birliğin internet sitesinde yayınlanan yazılı açıklamasında işgalci İsrail güçlerinin Mescid-i Aksa'ya baskın yapmasına tepki gösterdi. İsa, Müslümanlara ait kutsalları ve namaz kılanların güvenlik ve huzurunu etkileyen bu tehlikeli tırmanışın yanı sıra onlara yönelik saldırıyı ve Orta Doğu'da barış sürecini yeniden canlandırma şansı üzerindeki etkisini kınadı. Bu tırmandırmanın tüm yasaları ve ilgili uluslararası kararların, tüzüklerin ve normların ihlali olduğunu kaydeden Genel Sekreter İsa, uluslararası toplumu tırmanışı durdurmak için, kınamak için hızlı bir şekilde müdahale etmeye çağırdı. İşgal altındaki Filistin'in başkenti Kudüs'te yer alan Mescid-i Aksa'nın avlusunda toplanan gençlerin dün sabah namazından sonra İsrail polisine taş atması üzerine olaylar çıktı. Aksa'nın avlusuna baskın düzenleyen işgalci İsrail polisi kauçuk kaplı mermi ve ses bombası kullanarak gençlere müdahale ederken Harem-i Şerif'te bulunan tüm cemaati de zor kullanarak dışarı çıkardı. Daha sonra geri çekilen ve cemaatin içeri girmesine izin veren terörist İsrail polisi gençlerin yeniden taş atmaya başlaması üzerine tekrar avluya girdi. Cemaati darp ederek dışarı çıktıktan sonra gençlerin bulunduğu Kıble Mescidine yönelen İsrail polisi zor kullanarak mescidin içine girmişti. Terörist İsrail polisinin Aksa içindeki Kıble Mescidine girdiği ve buradaki Filistinlileri yere yatırarak gözaltına aldığını gösteren görüntüler sosyal medyada infiale neden olmuştu. İşgalci İsrail polisi Harem-i Şerif'te çıkan olaylarda dört yüz kişiyi gözaltına almış, en az yüz elli iki kişi ise yaralanmıştı.